Avi Bey, son olarak Mars'la ilgili neler söylemek istersiniz?
Mars'ı sevgili dostum, kardeşim diyebileceğim yakınlıkta hissettiğim Hakan Bucak sayesinde tanımış oldum. Ben tabii işin biraz daha ticari gayrimenkul kısmında olduğum için konut, rezidans bölümlerinde çok fazla etkinlik gösteremedim ama çok etkilendiğim bir karakter olarak tanımlayabilirim Hakan Bucak'ı. Girişkenliğiyle, vizyonuyla, çalışkanlığıyla ve sektöre katmakta olduklarını onu tanıdıktan sonra izlemeye başladığım kadarıyla da gerçekten etkilenerek izlediğim sektörümüzün önemli bir oyuncusu olarak görüyorum Hakan Bucak'ı. Dolayısıyla Mars'ı Türkiye için gerekli görüyorum. Mars'ın özellikle yurt dışındaki alıcılar için yapmakta olduğu çalışmaları çok değerli buluyorum. Bu çalışmaların devamını diliyorum. Bu çalışmaların içinde yarınlarda müşterek ortak güzel çabalarımızın, girişimlerimizin olacağını da beklentisindeyim. Dolayısıyla bizim ticari gayrimenkul tarafından gelen alışveriş merkezleri olsun, ofisler olsun, yeni oluşturmayı düşündüğümüz hanlardan hanelere gidebileceğimiz yolda Mars'la da ortak çalışmalar içinde olmayı temenni ediyorum.